Herkese merhabalar. Sonunda aracımız bitti. Büyük gün geldi. Bizim için de ilk defa olacak. Fuara katılacağız. Ee, bu hafta çok güzel videolar çektik. Çok güzel e, teknik bilgiler, detaylar vardı. Fakat biz bu haftayı çok yoğun bir şekilde geçirdiğimiz için videoyu yetiştiremedik. Bugün Cuma saat üç. dokuzda son olarak fuara giriş saatimiz. Ee, o yüzden fuara gelemeyecek arkadaşlarımız için dedik ki hızlıca burada aracımızı tanıtalım. Cuma günkü videomuz bu olsun. Bir sonraki videoda son olarak ne yaptığımız teknik her şeyi gösterelim istedik. Karşımızda aracımız hazır. Neler yapmışız Dilara Hanım?
Herkese merhabalar öncelikle. Ee, biraz yorgunuz, kusura bakmayın. Hemen şöyle yapıyoruz. Aracın önce dışını tanıtalım. Bir, şöyle bir gezelim etrafını, sonra içeri geçelim. Bu hafta öncelikli olarak biz dış dolaplarımızın imalatıyla başladık. Dışarıda şurada bir, burada iki ve bunun paralelinde üç olmak üzere dönelim etrafını.
Dış gözlerimiz var. Bizim zincir, e, anahtar takımları gibi şeyler. Şurada bir şey görüyorum. Bu ne? Buna sonra geleceğiz.
Ona da geleceğiz. Ee, üç adet dolabımız var. Ee, bunların
Burada neden dolabımız yoktu?
ee, burada dolabımız yok çünkü yakıt deposu gelecek buraya.
Buraya yakıt deposu gelecek. O daha yetişmedi. Buraya da zaten yağ tüpleri var diye ellemedik. Burada bir dolabımız var.
Bu üç dolabın da hepsi eş anahtarla açılıyor. Ee, ve paslanmaz çelikten üretildi. Hey, yorgunluktan konuşamıyorum.
Katafores fırın. Evet, hem yorgunuz hem heyecanlıyız. O zaman arkada neler var?
Evet, arkaya Taha'nın çok istediği
Daha bu aracı aldığım gün bunun hayalini yaşıyorduk.
stepne taşıyıcı yapıldı. Bunun önce bir adet fikstürü hazırlandı kalıp olarak. Ondan sonra ona uygun olarak bükümleri yapılarak ve kaynaklanarak imal edildi. Ve buraya da stoplarımız geldi.
Çok güzel.
Evet, şimdi dönelim tekrar.
Burada en sevdiğimiz alan var.
Dur, önce kupaya geçelim.
Ha, kupa. Aa, evet evet, büyük sürpriz. O kadar çok sürpriz var ki. Türkiye'de bir ilk. Otur bakalım.
Evet. O, şu anda araba çalışmıyor ama havaları dolu.
Yok, hava var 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 var. Ben ayarladım. Evet.
Aracımıza iki adet havalı koltuk takmıştık. Bunlar şu anda tamamen çalışır pozisyonda. Şu anda şişiyorlar. Bunların havalarını biz aracın kendi kendi kompresör sisteminden aldık ve bir adet de buraya böyle
Hava tabancası temizlik için koyduk.
pardon.
Koltuklarımızda aynı zamanda e, alt oturma ve sırt ısıtma da mevcut. Buradan e, yükseklik ayarı mevcut. Sırt şişirmeleri mevcut. Kilo ayarı mevcut. Çok güzel oldu bence.
Evet.
Buradan sonra neyimiz var efendim aracımızda?
Evet, içeri geçebiliriz.
Hadi geçelim.
Balkonumuzun tam açılmış hali böyle değil mi?
Şu anda tam açık.
Ölçümüz neydi?
Balkonumuzun iki yetmişe bir elli ölçülerimiz. E, merdivenimiz de bu hafta tamamlandı yapımı.
Hilmi Bey'e buradan tekrar çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Hepsi fırın boya oldu. Dolaplarımız, stepnemiz, e, ondan sonra merdivenimiz hepsi fırın boyada yapıldı. O zaman ben içeri geçiyorum.
Buyurun efendim. <laughs> Hadi bakalım.
Kapıyı açıyorum.
Hadi bakalım. Aç aç aç.
Ben ayakkabılarımı çıkarmak istiyorum çünkü yeni temizlendi.
Ben de çıkarmak istiyorum. Hazır mıyız? Dur dur. <laughs>
Ayakkabılarımı çıkardım. İçeri girmeye artık tamamen hazırım. Bu arada kanalımıza abone olmayanlar varsa aranızda lütfen abone olmanızı rica ediyoruz. Çok mutlu oluruz abone olursanız.
Unimog'la çıkacağımız maceraları kaçırmanızı istemiyoruz.
Bir de bir de iç tasarımı nasıl buldunuz bunu da lütfen yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Buyurun.
Evet efendim.
Ya bence çok ferah, çok aydınlık bir karavan oldu.
Ben şöyle geleyim, sen öteye geç, her yeri göstermiş olalım.
Kapımızı kapattım. Kısacık mutfağımızdan hemen bahsetmek istiyorum. Bu hafta masif e, ahşabımızdan tezgahımızın bu gözleri açılarak ocağımızın ve evyemizin montajını yaptık. Ondan sonra da bataryamızın montajını yaptık. Bu arada şu anda bizim karavanımızın su tesisatı yok. E, şu montaj tamamen bitmedi. Fuar dönüşü eksiklerimiz var. Onların hepsini tamamlayacağız.
Ve yola çıkacağız.
Ve yola çıkacağız inşallah. E, buraya kulplarımız gelecek. Şu anda zaten yolda açılmayacak. Düz yolda gittiğimiz için. O yüzden buraya kulplarımızı takmadık. Buraya kulplarımızı geçici olarak taktık. Bunların ta siyah olmasını istiyor. Bunları bir adet fazla aldık. Siyaha boyamaya deneyeceğiz. Olacak mı bilmiyoruz ama deneyeceğiz.
Olursa hepsini çevireceğiz.
Evet. Şimdilik yolda emniyet amaçlı.
Hepsi takıldı ve çalışıyor zaten.
Evet. Bas çekli bastığımız anda geliyor. <clears throat>
Peki bizim yatak mesafemiz kaçtı?
O yatak mesafemiz iki yirmiye yüz yetmiş santim.
yüz yetmiş. <laughs> Gerçekten burası hangar gibi oldu.
Evet. Ee, oturma grubumuzda masamız şu amortisörlü ayağı sayesinde aşağıya iniyor ve daha sonra yatak oluyor. Biz bu yatağın, biz bu ayağın aynısını bir önceki karavanımızda da kullanmıştık.
Bizim senin oturduğun yerin altında iki yüz, iki yüz, dört yüz litre suyumuz var. E, turbo kombimiz, akülerimiz, her şeyimiz içeride. E, hiç de bir yer yok. O yüzden dışarıda bizim hiçbir dolabımız, e, hiçbir bağlantımız yok. Her müdahalede zaten bu altlar çıkıyor. Oradan yapılacak. İçerisi de camlar sayesinde çok ferah. Kaçtı ölçülerimiz?
Evet. E kaçtı? yüz yirmiye elli üç adet cam burada var. Mutfağımızda ise doksana kırk beş bir adet camımız var.
Evet, onu oraya güzelce oturttuk.
Hı hı.
Bir adet şirincik bir banyomuz var.
Evet, bu arada kombimiz, su tanklarımız henüz gelmedi. Onlar da fuardan sonra yaklaşık bir...
Sadece montajı yapılacak iki gün içinde.
Evet, sadece montajı yapılacak. Her şeyimiz hazır.
Dolabınız gelmiş, hayırlı olsun.
Buzdolabımız geldi, açalım. Buzdolabımız yüz otuz üç litre domatik buzdolabı. Buzdolabımız aynı zamanda çift kapaklı. Bu taraftan açıldığı gibi bu taraftan da açılabiliyor. Aynı şekilde buzluğumuz da öyle.
Çok güzel.
Hem bu taraftan hem de bu taraftan açılabiliyor. Yolda açılması, açılmaması gereken kapaklarımız bir de şu üç adet dolabımızdı. Bunların da kulpları geldi ama tekrar sökülüp boyanmayı deneyeceğiz. Burada da banyomuz var. Minik banyomuz. Banyomuz da henüz hazır değil.
Hiç de minik değil. Hazır değil dediğimiz sadece alt tesisatı gelecek, dolapları gelecek.
Sadece
Bu kadar.
evet.
Şu an onlar yapılıyor ama biz fuara gidiyoruz.
Fuardan sonra yaklaşık bir on gün işimiz kaldı açıkçası.
Bu haftayı videosuz geçmek istemediğimiz için e,
Evet ve fuara gelemeyecek olanlar e, habersiz kalmasın istediğimiz için buraya böyle küçük bir video bırakıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. E, Karavanist fuarına gelenlerinizle tanışmış olacağız inşallah. Gelemeyenlerle de yolda karşılaşırız.
inşallah güzel yerlerde, güzel doğalarda karşılaşmak üzere.
İnşallah.
Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Biz yola çıkalım artık.
Hoşçakalın.
Sesi duyuyor musun?
Evet.
Çok keyifli. Şu an bir ilk yetmiş kilometreyi tamamladık. Ee, her şey gayet yolunda ve keyifli. Buradan son olarak S Y A Mobil'e, tüm ekibe, çalışanlarına sonsuz teşekkürler. Gerçekten her şey gönlümüzün isteyince oldu. Ee, fuarda da zaten gelince göreceksiniz. Ee, buradan tekrar hepsine çok çok teşekkür ederiz.